Herkese iyi günler, Yarıştayız ailesi. Ben size yarınki İstanbul hakkında birkaç tane safkandan bahsedeceğim. Olmazsa olmazları mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Günün ikinci koşusunda gördüğü yarışlardan sonra çok iyi duruma gelen, yarın için çok farklı bir kimliğe bürünmesini beklediğim, mesafenin de çok uygun olmasıyla 6 numaralı Güzel Günler'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Günün üçüncü koşusunda 1 numaralı Siyan son grup yarışında muazzam bir yarış yaptı. İlk altılı dahilinde yarın bu safkanı risk alıp banko oynayabilirsiniz. 1 numaralı Siyan benim 3. koşuda ilk altılıda net banko adayım. Günün 8. koşusunda da çok uygun bir grup yakalayan, yarın kısa vadeye 7 yarışta çok etkili farklı bir kimliğe bürünmesini beklediğim 1 numaralı Dragon Sun bana göre yarışın kazanı olur. Tek rakibi ise 7 numaralı Abdi Hero olur dostlar. Günün 9. koşusunda net banko adayım var. Yarın kazanmasını bekliyorum ben bu safkanın. 1 numaralı Yavinger bana göre yarın bu grubu gidişat açısından çok önde tempoyu kuracak. Gidişat açısından da net banko adayım. 1 numaralı 9. koşudaki 1 numaralı Yavinger olacak. Son koşuda da 10. koşuda da yine çok yarın için çok farklı bir safkan olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Arap İbo'nun çaprazlama Fatiha çaprazlaması olan 2 numaralı Arap İbo'nun yarın için kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum. Alternatif banko olarak sizlere öneriyorum. Tek rakibi 1 numaralı Akgün Ağa olur. Bol şanslar.